Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir analiz veya şekil çizme ile ilgili bir video atmayacağım. Bugün size SolidWorks'un içerisini biraz öğreteceğim. Yani çok genel bir öğretim olmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Sadece genellikle gözden kaçan insanların biraz kolaylık varken aslında basite gitmesini sağlamak gibi bir amaçla bu videoyu şu an çekiyorum. SolidWorks'un içerisinde Tasarım Kütüphanesi adında bir bölüm var. O da burada. Tasarım Arşivi Kütüphanesi. 2020'den sonra Tasarım Arşivi, ondan öncekilerde Tasarım Kütüphanesi olarak geçiyor. Bu Tasarım Kütüphanesi'nin içerisinde Toolbox isimli bir bölüm var. Buraya geliyorum. Burada sizi görmüş olduğunuz gibi üzerinde şekilli bayrak falan olan böyle klasörler karşılıyor. Bizim en çok kullanacağımız klasör burası. ANSI Metrik. Bazen de ISO'yu kullanacağız ama en fazla bura. Bu klasöre girdiğiniz zaman önünüze 7 tane başka klasör açılıyor. Bu klasörlerin içerisinde görmüş olduğunuz gibi rulmanlar, civatalar ve vidalar, somunlar, ringler, pimler, güç aktarımı, tespit bilezikleri, pullar gibi elemanlar var. ISO'nun içerisinde de farklı olarak tuşlar ve yapısal elemanlar olmak üzere farklı elemanlar var. Şimdi bunlardan birkaç tanesini size göstereceğim. Nasıl kullanmanız gerektiğini de öğreneceksiniz. Çünkü bu göstereceğim şeyi sizi gerçekten süre bakımından bayağı kurtaracak bir özellik. Buradan mesela metrik içerisinden dişlere geldim. 7 tane size farklı dişli gösteriyor. Ben hepsini tek tek açıklamayacağım tabii ki de. Hani merak edenler bunları araştırabilirler ki makine mühendisliği okuyup makine elemanları dersi alan herkes, derse ilgiliyse daha doğrusu, buradaki dişlerin hepsinin ne olduğunu bilirler. Ben en genel dişli olan düz dişliden yürüyeceğim bu videoda. SolidWorks programındaki Toolbox eklentisi sayesinde dişli çark çizimleri gereken projelerinizde dişli çarkları çizmekle uğraşmayacaksınız. Program sizin için çizmiş olacak. Burada sol taraftaki menüde çizeceğiniz dişli çarkın özellikleri var. Mesela modülü, Modülün ne olduğunu biliyorsunuzdur. Diş sayısı, basınç açısı, yani şu kısmın açısı. Görmüş olduğunuz gibi tekrar değiştirelim. Bunların ne işe yaradıklarını tek tek anlatmayacağım dediğim gibi. Yüz genişliği, yani şu kısmın genişliği. Yani burası geniş olursa ne olur gibisinden şeyleri anlatmayacağım. Çok tekrarladım, farkındayım. Bu çok önemli bir şey değil. Daha doğrusu hani mil gibi bir şey yapmak istiyorsanız bununla ilgili işinize yarayacak olan bir özellik ama çok kullanılmadığı için çok bir önemi yok. Nominal shaft çapı, yani şu kısmın çapı. Atıyorum elektrik motorunun şaftının gireceği bölüm. Burada da mesela elektrik motorunun şaftının üzerinde 2 adet anahtar bulunuyor. Onun gireceği bölümü görüyorsunuz. Burada da tabii dişleri göster vesaire özelliği var. Görmüş olduğunuz gibi sayıyı düşürdüğüm için buradaki sayı kadar dişliği şu an gösteriyor. Dişli çark için hani söyleyeceğim şey bu. Yeniden söylüyorum. Şu an bunu göstermemin tek amacı sizi çizim yaparken uzun sürelerden kurtarmak. Sonrasında çok kullanılan bir tane vida gösterelim. En fazla kullanılan vida tarzı, ya daha doğrusu bizim en fazla kullandığımız vida, altıgen flanşlı vida. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii biz dişlerini bir şematik yapalım ki görünsün. Dişleri vesaire hazır geliyor. Uzunluk kısmını uzatıyorsunuz. Size diş ile uzunluk arasındaki mesafeyi bile ayarlatıyor SolidWorks. Altında diş uzunluğunu da böyle seçerseniz şu boşluk olan kısmı da diş ile kaplatabiliyorsunuz. Vida için böyleydi. Sonrasında bir tane daha gösterelim. Rulman gösterelim. Burada bilyalı rulman gösterelim. Daha fazla kullanılıyor çünkü. O da en geneli olsun. Radyal bilyalı olsun.
Görmüş olduğunuz gibi rulmanı sizin için çizmiş oluyor. Burada tabii ki de içerisindeki bilye sayılarını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Sizin için her şeyi ayarlıyor program. Bu özelliği kullanırsanız uzun çizim sürelerini biraz daha kısaltabilirsiniz. Bu kısa bir video oldu, evet farkındayım ama kendim öğrendikten sonra bayağı bir süre kısaltması aldığım bir özellikti bu. Onun için size de göstermek istedim. Ve şunu her videoda söylüyorum. Yeniden söyleyeyim. Videodan gördüğünüz kadarıyla hiçbir şey öğrenemezsiniz. Bu sadece ezberlemek olur. Programı kendiniz açıp lütfen birazcık kurcalayın. Program bozulmuyor, merak etmeyin. Hiçbir şey olmuyor programa. Ama buraları kurcalayın, burada ne var ne yok. Hatta bakın şuradan soru işaretine tıklayıp öğreticiler kısmına tıklarsanız eğer burada sizin için birçok öğretici mevcut. Buradan SolidWorks'u daha detaylı öğrenebilirsiniz. Benim attığım videolardan, YouTube'daki diğer videolardan da fazlasını öğrenebilirsiniz. Mesela burada bakın analizler var. Termal analizler var. Gibi gibi. Mesela optimizasyon var. Bunun da videosunu atacağım yakında. Görmüş olduğunuz gibi her şey programda mevcut. Sadece birazcık programı kurcalayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacak bir özellik olur. Benim aşırı işime yaradığı için bugün de bir çizim üzerinde çalışırken kullandığım ve aklıma geldiği için size göstermek istedim. Umarım işinize yarar. Görüşmek dileğiyle.